Herkesin malumu 14 Kasım günlerden bugün bizim için çok önemli bir tarih. Biliyorsunuz Bulgaristan'da Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri var. Biz bu sabah tabii bizi gururlandıran bir olay oldu. Buraya sabahtan itibaren çok güzel bir yoğunluk var, katılım var. Müthiş bir şey. Bunun sonucunu da sandıktan alacağımıza inanıyorum. İlk defa Silivri'de bu kadar yoğun katılımlı bir seçim yaşıyoruz. Bu da 30 gündür devam ettiğimiz seçim çalışmalarının meyvesi olması gerekir. İnsanlarımızın biraz daha bu seçimde çok fazla duyarlı olduğunu görüyorum. Bu da bizi memnun ediyor. Şimdi tabii buradaki hedefimiz, burada bir Cumhurbaşkanı adayımız var. Ona gerekli desteği vermek. Yaklaşık olarak 3500 civarı Silivri'de yaşayan çifte vatandaşımız var. Fakat bugüne kadar özellikle geçen seçimde 345 civarı bir oy çıkmıştı sandıklarımızdan. Ama bugün şu anda arkamdaki kalabalığı bakınca sırada bir o kadar insanın olduğunu görüyorum. Belki bundan çok daha fazlası da oyunu kullandı. Bugün tarihi bir seçim Silivri için. Sayı olarak da tarihi bir sayı olacağına inanıyorum. Ve Bulgaristan'da bu sayının da sandığa yansımasıyla birlikte 30 civarı olan milletvekili sayısını ben inanıyorum ki 40'ın üstüne çıkarabileceğiz. Orada da koalisyon ortağı olarak Bulgaristan'da oradaki soydaşlarımızla buradaki vatandaşlarımıza daha iyi hizmetler verileceğini, bazı işlemlerin daha kolaylaşacağını, bazı bölgelerde işte biliyorum orada 40'ın üzerinde belediyemiz var. Onlara daha fazla hükümet tarafından kaynak geleceğine inanıyorum. Bulgaristan'da bazı şeylerin değişme zamanı. Bugün de tarihi bir gün yaşıyoruz. Tarihi bir fırsat var elimizde. Herkesi sandığa gelmeye davet ediyorum. Evet, 10 dakika 20 dakika bekleyebilirsiniz. Arkamızda bir kuyruk var. Ama bazı şeylerin kaderi değişecek. Kaderimiz değişecek. Bu uğurda 10 dakikayı feda edin diyorum. Herkesi sandığa davet ediyorum. Bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Oraya niye giriliyor ki?